Selam güzel insan. Bugün bu mesajı açtığında içinden şöyle bir cümle geçmiş olabilir. Ben değerli miyim? Ben de sevilmeye layık mıyım? Ben kendimi gerçekten kabul ediyor muyum? Çünkü fark etmeden yıllar içinde kendine çok ağır sözler söyledin. Kendini hep başkalarına göre değerlendirdin. Aldığın ilgiye, maruz kaldığın eleştiriye, sana verilen sevgiye göre bir değer biçtin kendine. Ama bugün melekler sana şu mesajla geldi. Senin kıymetin insanların seni nasıl gördüğüyle değil, Yaradan'ın seni nasıl yarattığıyla ölçülür. Biliyor musun? Kendini sevmek bencil olmak demek değil. Tam tersine kendini Yaradan'ın yarattığı gibi kabul etmektir. Eksiğinle, artınla, geçmişinle, bugününle. Yani olduğu gibi yargılamadan, bastırmadan. Ama sen çoğu zaman kendi içindeki sese karşı merhametsiz oldun. Küçük bir hata yaptığında kendini acımasızca yargıladın. Birileri seni terk ettiğinde ben yeterli değilim dedin. Ve kendi içindeki güzelliği unutup hep bir başkasında değer aradın. Bugün artık buna bir dur diyelim. Çünkü ruhun sana sesleniyor. Kendini hatırla ve sev. Kur'an'dan gelen ışık. Bugün kalbine gelen ayet şu oldu. Andolsun biz insanı en güzel şekilde yarattık. Tin 4. Bak, bu bir iltifat değil, bu bir gerçek. Sen mükemmel olasın diye değil, gerçek olasın diye yaratıldın. Ve o gerçek halin Yaradan'ın kudretini yansıtıyor. Kusurlarınla bile güzelsin. Çünkü onlar senin tamamlanma alanların. Şimdi ellerini yavaşça kalbine götür. Kendine fiziksel olarak dokun. Bunu ihmal ettin uzun zaman. Ama dokunulmayı en çok sen hak ediyorsun. İçinden fısılda. Ben kendimi affediyorum. Ben kendimi olduğum halimle kabul ediyorum. Ben Rabbimin yarattığı halimle tamamım. Bu cümleleri ilk başta yabancı hissedebilirsin. Ama her tekrar seni sana yakınlaştırır. Şimdi birlikte üç güzel ismi zikredelim. Her biri kalbinde değeri yeniden uyandıracak. Ya Cemil, ey güzelliğin kaynağı, beni kendi özümdeki güzelliği görmeye vesile eyle. Ya Rahim, ey merhameti sonsuz olan, beni kendime karşı daha merhametli kıl. Ya Muksit, ey adaletle denge kuran, içimdeki eksik ve fazla her yönümü ilahi dengeye al.
Bu zikirleri her gün sabah ve akşam 11'er kez söylemen kalbinde muazzam bir farkındalık başlatır. Kapanış duamızı da verelim. Rabbim, bugün kendime dönmek istiyorum. Kendimde unuttuğum değeri hatırlamak, kendimi senin gözünden görmek, sevilmeyi dışarıdan değil içimden başlatmak istiyorum. Eğer bu mesaj sana dokunduysa yorumlara sadece şunu yaz: Kendimi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kal, hoşça kal. Esselam.